İlk defa görünce onu anladım. Yolun sonuna geldim.
Torunun yaşasın mı, ölsün mü? Aklını mı dinleyeceksin, yüreğini mi?
İntikamını almana gerek yoktu ki. Bana öyle güzel öğrettin ki sevmeyi. Aldın zaten benden intikamını.
Eyşan bir dinle.
Dinlersem inanırım.
Beni öldürürsen onu öldürürsün.
Şimdi tanıştık mı Ezel kardeşim? Ben senin durduramayacağın adam.
İkimizin de soyu aynı anda kurur. İyi olur.
Bahar'ı vururlarken her şeyi gördüm.
Kimin yaptığını gördün mü?
Kenan Birkan yıllarını verdi bu işe.
Seni tanımıyor.
Aferin.
O kadar güçlendi ki bu amca.
yirmi dört saat içinde Ramiz'in elinde ne varsa gidecek.
Öyle güzel hazırlandı ki bugüne. Şimdi uzaktan bir düğmeye basıyor, bütün taşlar devriliyor.
Ömer'e yardım etmek istiyor musun?
O gün artık senin günün.
Sen istediğini de bana. Gitmeyeceğim.
Seviyorsanız vazgeçmeyin.
Kim kimle ne yapıyoruz? Kime çalışıyoruz? Anlamadım ben bu işi.
Ramiz ölecek. Durdurmak mı istiyorsun?
Bırak şu çocuk oyununu.
Geç kaldım.